Herkese merhabalar arkadaşlar. GNB Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün başlıktan ve kapaktan anlayacağınız üzere arkamda bünyesinde bulunduğu hızlı çocuk olan 206 GTI var. Evet, yanlış duymadınız. 2.0 S16 motor kodlu 135 beygirlik ünite burada var arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. İçim kıpır kıpır oluyor. Çünkü Peugeot 206'lara gerçekten ayrı bir böyle hevesim ve ilgim var. Bunu da sizlere detaylı bir şekilde bu videoda aktarmaya çalışacağım zaten. Lafı daha fazla uzatmayayım. Bu otomobili bize sağlayan Abdülkadir Toprak kardeşime de teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda Toprak Yatırım. Buraya iletişim numaralarını da bırakırım. Siz de eğer bir ev sahibi olmak istiyorsanız kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Siz halen daha bana abone değilseniz bir abone olup videolarımı da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi gelin 206 GTI'yi yakından inceleyelim. Ve karşınızda 206 GTI arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aslına baktığınızda 206 1998 yılından başlayıp 2012 yılına kadar üretimi devam eden 206, yani Peugeot'un B segmenti hatchback ligindeki ürünü. Çok fazla sevildi, ülkemizde çok tutuldu. Diğer Avrupa ülkelerinden tutun arkadaşlar, dünya çapında da oldukça fazla sevilen, binilen, ciddi satış rakamlarına ulaşılan bir model bu. Yanlış hatırlamıyorsam bir ürün gamı olarak, yani bantta kalma süresi olarak en fazla olan model bu. Yani 14 yıllık bir bantta kalma süresi var Peugeot 206'nın. Tabi böyle olduğu için birçok motor seçeneği de beraber geliyor. Bunda 1.4 litrelik atmosferik beslemeli benzin üniteler, 1.4 litrelik dizeller ya da 1.6 atmosferikler ki 110 beygirlikleri çok güzel gidiyor. Aynı zamanda 88'likleri de var. Tabi böyle bizim karşımızda şu anda duran 2.0 litrelik atmosferik S16 kodlu 135 beygirlik ünitesi de var arkadaşlar. Tabi bunun RC versiyonları da var. Onlar da 177 aslına bakarsanız ama 180'lik olarak geçiyor. 180 beygirlik 4 silindirli motoru da var. Bu motorun biraz daha yüklenmiş hali. Zaten motor kodu ve stroker çapları da birebir aynı olduğunu biliyorum RC'lerden. Bizimki GTI 135 beygir 190 Nm tork var. Tam tadında 1050 kiloluk bir Peugeot 206'yı tam 8.9 saniyede sıfırdan 100'e çıkarabiliyor. Yani genç, benim gibi hızlı, kanı hızlı akan gençlerin sevdiği bir model bu. Tasarım çok güzel, istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Hele hele şu RC jantları taktığınızda zaten otomobilin komple albenisi değişiyor. Sizler de böyle düşünüyorsunuzdur. Bu tabii ki tek kapı versiyonu ve şöyle de bir detay vereyim. Bu otomobil de aynı zamanda satılık. Zaten içeride de konuşacağız Toprak kardeşimle. Yani bulabileceğiniz en temiz örneklerinden biri. 110.000 kilometrede yukarıda cam tavanımız var ve cam tavan çalışıyor. Bir Peugeot 206 biniyorsanız genellikle cam tavanları çalışmaz, hep arızalı olurlar. Ancak bu otomobilde aktif bir şekilde çalışıyor.
Tasarım tabi görecelidir ama bence herkesin beğendiği bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ülkemizde çok fazla seviliyor. Ülkemizde ya o yıllarda çok peki ehemmiyetli değildi ama şu anda otomatik bir araba, hatchback ve otomatik olan bir otomobil çok fazla ilgi görüyor. Bu o yıllarda bunu başarabiliyordu 206. Yani bunda hemen hemen her modelinde otomatik versiyonda alabiliyorsunuz. Bizimki tabii ki manuel 5 ileri şanzımanla beraber geliyor. Teknik verilerden bahsetmiştim. Atlamadan şunu da geçeyim. Bu haliyle son sürati 210 km/saat arkadaşlar. Bunlar tabii ki fabrika verileri, şu haliyle çok çok daha ileri gidebileceğini düşünüyorum. Ön tarafta mercekli farımız var. Tasarıma bence çok güzel yedirilmiş. Aşağıda yine aynı şekilde sis farları. Ya şu açıdan baktığınızda 206'nın gerçekten albenisinin çok çok yüksek olduğunu görebilirsiniz. Yolda da içeri oturduğunuzda da yani 206'da hep şunu söylemiştim. Zaten 1.4 motor versiyonunu 206'yı da çekmiştim. Benim kanalımda bulabilirsiniz. Yukarı bırakacağım onu da. Şöyle bir şey hissediyorum ben 206 kullanırken. Normalde bir B hatchback aslında o yıllarda çok daha küçük bir B hatchback. Şu anda B hatchback'ler daha büyük geliyor. İçerisine oturduğunuzda bir B hatchback gibi değil de C hatchback'te oturuyormuşsunuz gibi. Çünkü geniş büyük, ön dashboard kısmı uzun. Yani şu taraftan bahsediyorum. Bunu içeri geçtiğimizde de anlatacağız zaten. Tabii bu tasarımın bir de arka tarafı var. Arka kısmını bence Peugeot 206'cılar çok daha fazla beğeniyordur. Zaten siz de bundan önce bir 206'ya bindiyseniz ya da halihazırda biliyorsanız lütfen yorumlarda belirtirseniz beni de çok mutlu edersiniz. Şimdi arka tasarım çok çok daha tatlı ve güzel. Zaten bunu birçok eski oyunlardan da tanıyoruz 206'yı. Oradan da hemen hemen benim yaşımdaki her gencin aşık olduğu bir kasa bu. Şu açıdan bakar mısınız? Çok tatlı durmuyor mu? Stoplar. Evet, birçok farklı stop tasarım var bu makinenin. Hemen size bizdeki stopu göstereyim. Bir de bunların İran stoplu olanları var. Ben onları çok daha fazla beğeniyorum. Buraya görselini koymuş olacağım. İran'da çok fazla seviliyor. Bu otomobil GTI'leri RC'ye çevirme projeleri çok fazla var orada. Oradan yapılıp gelen arabalar da var bizim ülkemizde. Bizim ülkemizde yapılanlar da var. Ben İran stopu çok daha fazla yakıştırıyorum. Tabii hemen hemen hepsinin tatlı durduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Şöyle arka tasarımdan da bakmanızı istiyorum. GTI yazımız. Ona da şöyle yakınlaşayım. Evet, bagaj. Aslında böyle hani şu anda hızlı bir hat sayabileceğimiz makine bu. O yıllara göre baktığınızda şu anda da halihazırda çok güzel yürüyor tabii ki. Bagaj çok önemli mi? Değil bence ama tabii söylemeden geçmeyelim. Burada 245 litrelik bir bagaj hacmi var. Yine o yıllara baktığınızda kullanışlı, onu söyleyeyim. Tabii şu andaki B hatchback'lere göre çok çok küçük olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İki tane tutamağı da var. Şöyle kapatalım. Kapı içlerini göstereyim. Kelebek camımız var arka tarafta. Şöyle açalım. Farlarımızı kapatalım. Uyarı veriyor çünkü.
Evet, koltuklar, döşemeler, şuradaki şu kadifemsi çok tatlı bir döşeme var. Ben bunu çok beğeniyorum. Eminim ki sizler de beğeniyorsunuzdur. 206'nın hemen hemen her modelinde oluyor. Bakın torpidonun altındaki kumaş malzemede. Bu hemen hemen her modelinde geliyor. Bazılarında gelmiyor ama çoğunluğunda geldiğini söyleyebilirim. Koltuk yarı deri. Benim çok beğendiğim, kendinizi güzelce saran, bunun çok daha farklı koltuk döşemeli olan versiyonları da var. Komple böyle süet tarzı, o da tatlı duruyor. Ama bunun da iyi olduğunu söyleyebilirim. Vites topuzuna değineceğim. Topuzu harika. Evet, şöyle görebilirsiniz. Dijital klimamız da tabii ki bu modelde bulunuyor arkadaşlar. Kapı bayağı bir uzun. Şöyle kadraja alayım sizi. Şurada tatlı bir gözünüz var. Güzel, kullanışlı. Burada bir göz var. Bu çok kullanışlı değil. Biraz küçük ve ince. Yani bir şey koyduğunuzda devrilme ihtimali var. Tutamaklar yine krom bir şekilde geliyor. Yani bunu böyle çok uzun uzun anlatmak istemiyorum içerisini. Bence içine oturalım, kullanalım. Biraz tatlı çıtır gazlayalım. Yani arka tarafını falan çok göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Şuradan yatırayım hatta. Ona da bakın. Şöyle. Mesela sağ tarafta ben çok rahat oturuyorum. Onu söyleyeyim. Biraz öne çekebilir miyim? Çekebilirim. Arka tarafta 1.78 çok oturamaz. Ben 1.78'im çünkü. Ama tabii ki bu arkada bir çocuk oturur mesela. Zaten iki kişilik olduğunu görebilirsiniz. Orta tarafta bir kafalık bulunmuyor. Gördüğünüz üzere. Ama koltuk döşemeleri falan çok güzel. Zaten sağlam kalmış bir önlü olduğu için bunu test etmemiz de bizim için çok güzel oldu. Tasarım bu şekilde, cam tavan. Tabii 206'da görmeye alışkın olduğumuz ama çoğunun çalışmadığı bir model bu. Pedallara bakar mısınız? Aynı şekilde eşikteki Peugeot yazımız. Bir de sağ tarafa bakalım. Orada değişen bir durum var mı? Sonra sürüşe geçelim. Hepinizin beklediği yer orası çünkü. Mesela bir oturayım. Evet, burada bayağı rahat oturuyormuşum ben. Bunu bir çekelim öne. Evet, şu anda da giderim mesela. Bakın rahatım. Şimdi arka tarafa bakalım. Hatta sizler için ben arkaya da bir oturayım yine. Evet ya, inanılır gibi değil. Bayağı rahatım burada. Ön tarafta da rahat otururken biri. Ben de burada rahatım. Tabii biraz sırtlık dik kalıyor ama yine gayet güzel, kullanışlı. Mesela şu sol tarafta rahat sürüyorum. Mesela burada çok rahat oturamam ama sağ taraftaki biraz kendinden fedakarlık ederse bence burada çok rahat ederiz. Arka tarafta biraz yüksekte oturuyorsunuz. Ön koltuklara göre bariz yüksektesiniz. Bir tiyatro havası var ama gayet aydınlık burası. Hadi gelin hemen sürüşe geçelim. Hepiniz heyecanlısınız. Ben de heyecanlıyım. 135'lik ünite nasıl ilerliyor, gelin buna bakalım. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. 206 GTI'mizin içerisindeyiz. Her zaman yaptığımız gibi şöyle bir motor sesini sizlere dinleteceğim. Toprak kardeşim, sana da teşekkür ediyorum.
Rica ederim canım. Ne demek?
Her şey aktif çalışıyor. Bu elektrikli aynalar falan çok güzel çalışıyor.
Aynen.
Mekanizmalar gayet sağlam kalmış. Çalıştırıyorum.
Biraz geç alıyor ama hırlaması mükemmel. Duyabilecek misiniz? Şöyle bir açacağım. <laughs> İçinizi gıdıklıyor. Şimdi şöyle temiz, güzel, boş bir yol bulduk. Yavaştan sizlere gidişini göstereceğim. Otomobil zaten sıcak. Biz bayağı bir drone çekim yaptık. Makineyi ısıttık. Şimdi öncelikle kardeşim sana sormam gereken şeyler var. Şimdi aldığından beri ne kadar oldu?
3-4 ay oldu.
3-4 ay. 3-4 aylık süreçte başına bir sıkıntı yarattı mı? Çünkü 110 binde, 110 küsürdü herhalde değil mi?
110 bin, 107 bin de şu an 110 bin diye genelde söylüyor.
107 binde. Aynen, güzel. Yani 107 binde sağlam kalmış bir Peugeot 206'dan bahsediyoruz.
Doğrudur.
Sana bu süreçte ne yaşattı? Bir sıkıntı yaşadın mı? Bir problem var mı? Bize bunlardan bahsedersen güzel olur.
Yani şöyle, araçla ilgili benim zaten oldu bitti bir Peugeot hayalim vardı. Hep istiyordum yani böyle. Bundan önce de bir 207'm vardı mesela ama 70 beygirdi 1.4 olanlardan. Hep böyle bir beygiri yüksek olan bir Peugeot olsun ve yapılı bir şey olsun istiyordum böyle.
Evet.
İlk defa bu kadar yüksek bir beygiri yüksek olan bir araca bindim. Yani inanamadım ya gerçekten. İlk bindiğimde o verdiği haz falan, ben dedim ki bununla ölürüm herhalde yani şey.
Değil mi?
Bu benim ömrü billah taşır bu araba falan gibi düşünüyordum böyle. Bir de bu beygir zehrini aldım herhalde artık.
Evet.
Yani şu an mesela daha yüksek beygirli bir arabam olabilir mi acaba falan kafasına girdim ama şöyle araçla ilgili o zaman da bunu aldığımızda zaten en temizini almaya çok dikkat ettik yani böyle en iyisi olsun falan dedik.
Vazgeçemezsin. <laughs> Evet. Şu an
Ben iki kere sanayiye gittim. Birisi balatalarını değiştirdim komple. Allah.
evet. Son anda kurtuldun oğlum ya. Gerçekten. Evet kardeşim, sendeyiz.
İki kere gittim sadece sanayiye. Birinde balatalarını değiştirdim. Diğerinde de şey biraz böyle keyfe kederdi. Şurasını değiştireyim. Ben bunları aldığımda mesela Amerikan parkları vardı.
Hı. Ha, kozmetik olarak yani.
Onlar da kozmetikti aynen.
Evet. Motor mekanik olarak bir sorun yok şimdiye kadar.
Onun için gittim. Başka hiçbir şey yok yani. Onun haricinde bir de böyle eski model hani sorun çıkar şöyle olur böyle olur gibi oluyor ya.
Zaten evet.
Hani maşallah bir şeyini görmedim.
LPG de yok.
LPG diyor hiç tak.
LPG takılıyor normalde. Takılabiliyor. Ancak yok olmaması da güzel. Sağlıklı kalmış zaten motor. Bunu net bir şekilde otomobilden alabiliyorsunuz. Şöyle tam bir spor otomobil mi? Değil. Ama onun genini hissediyorsunuz burada. Oturduğunuzda koltukların sizi sarması, dibine kadar çöküyorsunuz. Oturma pozisyonu falan mükemmel.
Aynen öyle.
Ben zorlukla çekmedim. Oturduğum vites geçişleri, debriyaj ayarı, direksiyon. Yani şu anda tamamen hakim olduğumu düşünüyorum 206'ya. Tabii kullandık, bir yarım saatlik süreçte kullanıyorum. Ama ilk oturduğumdan itibaren de şu anda bir zorluk çekmiyorum. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir eleştirim olacaksa şu olacak. Vites aralıkları uzun. Aralığı derken ya devir bandında değil, onu söyleyeyim. Vites topuzunda arkadaşlar. Topuz mükemmel, hissiyatları harika. Geçişleri lıkır lıkır ama biraz uzun. Yani 1 ile 2'nin arası uzun. Daha böyle short shift olsaydı çok daha tatlı olurdu.
Kesinlikle.
Şimdi biraz 206'nın ciğerini yoklamaya çalışalım. Güzel de bir yokuşumuz var. Oradan da çıkacağım birazdan.
Aynen.
Şimdi şurada şöyle tatlı bir boşluğumuz var.
Birden 2 yapalım de. 2000 devir. Oturdum. Üf. 80 çektim. Daha çeviriyor. Yani çevirmesi mükemmel. Şöyle devri seviyor arkadaşlar. Gerçekten devri çok güzel seviyor. Debriyaja da alışırsanız benim gibi böyle rahatlıkla geçirebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ama dönüş çapı çok iyi değil ya. Küçük bir otomobil daha iyi dönmesini beklerdim.
Evet, biraz böyle daha geniş dönüyor.
Evet. Daha geniş dönüyor. Nasıl ama gidişi? <laughs> Abi çok iyi ya. Yani 1050 kilo bir arabanı 135 beygir çekiş kuvveti ya. İkisi çok güzel. İki. İki gayet dolu dolu geliyor bak. İki sanki hiç bitmeyecek gibi gidiyor.
Aynen öyle.
Gerçekten lastiklerin de güzel. Şu an tutuş çok güzel. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Araba şu an çok güzel yol tutuyor. Çok tatlı da bir motor sesi var arkadaşlar. Şöyle biraz camı açayım. Şurayı da açalım. Yani böyle ciğer sesi olur ya. Tam anlamıyla bu şu an. Şurada bir daha oturacağım. Camımızı kapatalım. 90'da attım, daha da çeviriyor.
Gidiyor.
<laughs> Abi çok iyi ya.
<laughs>
Şuna bakar mısın? Gerçek bir hot hatch ya, bunu hissedebiliyorsun.
İkinci vites 110 son.
Ben 90'da attım en fazla.
Öyle.
Şöyle biraz yukarı tırmı. Ya abi çok gösterecek bir şey yok ki bunda. Yani her şey açık ve net.
Evet.
Kanka çok güzel gidiyor.
Güzel ya. Yani tatmin ediyor kesinlikle ya.
Gerçekten çok güzel gidiyor. Yüz güldürüyor, onu söyleyeyim. Ben bir atmosferik hayranıyım. Elbette turbolar şu an günümüz çağında çok çok daha iyi mi? İyi. Ama atmosferik otomobillerin ciğerini, gidişini, devir çevirmesine çok bayılıyorum. Bir ses tonu oluyor. Ya, aşığım buna ve bu da gerçekten tam anlamıyla böyle karakteristik atmosferik motoru net bir şekilde alabiliyorsunuz buradan.
Doğrudur.
2 çok güzel, 2. Gerçekten 2 bitmiyor. Arabada 2 bitmiyor.
Kesinlikle.
2'yi çevir çevirebildiğin kadar. İşte 2'nin güzelliği ne? Bazı vitesler arabalarda hani seni yormayan vites olarak ya da seni üzmeyen. 2 de abi istediğin gibi 1500 devirde otur yine güç. Bak 2000 devirdeyiz. Bak güç var. Bak dik yokuştayız, nasıl çıkıyor? Şu an tam gaz falan yapmıyorum. Şu rahatlığa bakar mısın? Tabii coil'lerimiz var. Ön taraf basık. Böyle tatlı bir görüntü almak istiyorsanız bazı şeylerden fedakarlık yapmanız gerekiyor.
Fedakarlık ediyor. Doğru.
Biraz sönümlemesi sert. İyi ama sonra sekiyor. Hani bu konforsuz gibi hissettirebilir. Direksiyondan bahsetmek lazım kesinlikle. 3 kollu, şu derisi çok güzel. Belki daha sonradan da kaplanmış olabilir. Çünkü çok sağlam kalmış bu. Ama GTI'larda yine deri direksiyon olduğunu biliyorum zaten. Gösterge panelleri çok tatlı, küçük, açık, seçik, okunabilir. Şurası zaten 206'nın klasiği, hepsinde tabii ki böyle ama sadece 206 Plus'lar, artılarda biraz burada bir değişiklik oluyor. Şu dashboard uzun, yani bu ne sağlıyor size? Biraz daha güvenli bir otomobil kullanıyor musun hissini alıyorum ben burada. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Fluence abimiz sen geç. Sen de benzinlisin. Seni üzeriz biz aslında dibine yanaşıp da şimdi <laughs> dizelsin diye şey yapmadım. Ya bak ikinci vites çok tatlı. Alıp rahatlıkla götürebiliyor. Çok da güzel viraj dönüyor. Onu söyleyeyim. Tabii 2.15 ya 2.05 40-17 var ya 2.15 40-17. Bakıp tekrardan söylerim, yazarım alta ben. Şu an yol tutuşu mükemmel.
40-17 doğru.
40-17 var.
205 40-17.
205 40-17 var. Yol tutuş mükemmel. Sıfır lastiklerimiz var. Yaz lastiği, kış ayındayız. Onu da göz önünde bulundurun. Yani hava şu an -1 -2 rahat. Bayağı soğuk.
Aynen öyle, soğuk.
Bak 3200 devirdeyim. 52-53'te gidiyor. Oturdum. Bak batçık. Oo, yol tutuş çok güzel. <laughs> Kafa yere basıyor. Coil'de olduğu için yol tutuşa çok büyük artısı var. Bunu rahatlıkla buradan hissedebiliyorsunuz.
Evet.
Ama şöyle gerçekten bir GTI sahibi olmak isterdim ya. Yani bana şu zehri saldın ya Toprak. Yemin ediyorum. Yani benim gözümde 1.6 110'lukları var. Onlar da güzel gidiyor. Çok hafif. Bundan daha hafif onlar. Ama şu tam tadımlık.
Senin benim mi var kardeşim?
<laughs> Sağ ol canım benim.
Dükkan senin.
Teşekkür ederim. Yani nasıl anlatacaksın ki, böyle bildiğin hot hatch ya. Böyle içinde böyle hoş oluyorsun. Dijital kliması var. Güvenlikli. Bunda airbag sayısı fazla. Yanlarda da olması gerekiyor bunlarda. Koltuk yanlarında da var. Airbag sayısı da fazla. Yağmur far sensörü olması lazım bunda. Zaten burada kutusu var.
Var evet onun.
Yağmur far sensörü vardır. Yani 99 muydu bu?
99.
99 model hızlı bir B segmenti hatchback'e biniyorsun ve yüzünü gerçekten çok tatlı bir şekilde güldürebiliyor.
Kesinlikle.
Sana da çok teşekkür ederim. Bana bu otomobili sağladığın için kardeşim.
Ne demek, rica ederim. İnince bir tek böyle bir o bir kokusu var ya bunun. Ne o?
Evet.
Bastım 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 falan böyle bir kokusu geliyor böyle bir inceden. Böyle bir yüzünü güldürüyor, sonradan bir bakalım depo boş.
Depo boş.
<laughs> O bitmiş.
<laughs> Heh, bak buna değinmen çok güzel oldu. Şimdi bize biraz yakıttan bahsedersen çok memnun edersiniz.
Kanka ben şöyle müsait bir yerdeyim.
<laughs>
<laughs> Kankam 14,5 litredir şu an ortalama. İlk aldığımda çok eziyordum. Yani böyle basıyordum harbiden, yani böyle hakkını veriyordu araba gerçekten. Sonradan böyle hani yakıt tasarrufu falan derken daha az basmaya başladım ama basmadan ezmeden, bu da şey değil hani hiç basmıyor değilim. Yer yer yerinde oturaklı bir şekilde basmamla şu anda 14,5 litre yakıyor. Zaten benzin fiyatlarını söylesem yarın değişeceği için.
Sizde bir Cherokee de var.
Cherokee aynen.
<laughs> Onunla hemen hemen aynı ya.
O mesela 5200 motor, o da 14 litre yakıyor.
8 silindir o.
8 silindir 14 litre yakıyor da bu 14,5 litre yakıyor mesela. Güzel yakıyor ama gerçekten yani indiğim zaman böyle şey diyorum ya, böyle hani yaksın.
Değil mi?
Yani o veriyor, o hazzı da veriyor, şeyi de veriyor.
Evet. Aynen öyle. İçini kıpır kıpır yapıyor.
Kıpır kıpır ediyor. Daha çok yaksın yani, hiç önemli değil ama o aldığın haz çok daha güzel yani.
Bak işte böyle küçük keskin yerlerden geçerken süspansiyonun hani konforsuzluğunu hissediyorsun. Ama yine batçıklardan geçerken coil güzel çalışıyor, bir problem yok. Ya çekiş konusunda iyi araba ya. Yani günümüzdeki 1.6 atmosferiklerin hepsini yer. Zaten üstünden atlar hatta, öyle söyleyeyim. Kardeşim ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten sağ ol bu ağzı bana yaşattığın için.
Eyvallah, sağ olasın.
Görsel olarak da bence şu anda günümüzdeki çoğu B hatchback'ten yine daha tatlı, daha güzel durabilen bir makina. Bu anlamda da gerçekten puanımız 10 üzerinden 10 206 GTI'ya. Arkadaşlar halen daha abone değilseniz lütfen bir abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Toprak yatırım dedik. Şu an önüne geliyoruz zaten. Buraya ben iletişim numaralarını da bırakırım. Kardeşimin yeri zaten. Siz de iletişime geçerek ev sahibi olmak istiyorsanız buradan irtibat halinde olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. İyi günler.
Hoşça kalın.
Kanki çok teşekkür ederim. Şeye mi gidelim? Otoparka mı gidelim?